Berkan, Yusuf, tekrar Berkan. Galatasaray yerleşti Boluspor yarı alanına. Orta geldi şimdi arka tarafa doğru, savunma karşıladı. Şut pozisyonu ve gol! Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Yusuf'un golüyle Sarı Kırmızılılar Bolu'da durumu üç bire getirdi. Yusuf Demir'in golü, Galatasaray üç biri buluyor. Baskılı bir oyun oynadı Sarı Kırmızılılar. Son dakikalarda golü bulmayı başardı Galatasaray. İşte Yusuf net bir gol vuruşu yapıyor. Yusuf Demir'in golüyle Galatasaray farkı ikiye çıkardı. Köşeyi böyle gördü Yusuf Demir. İlk yarıda da denemişti ama kaleci Kubilay'ın müthiş bir kurtarışı vardı. Bu kez Kubilay'ın yapabileceği fazla bir şey yok. Kubilay Anteplioğlu uzun gönderdi. Yelert.